Aynen.
Emir.
Ah yes be.
Emir ya bizi aşağı atarsa? Emir kesin havaya zıplayacak. Ölüyorum.
Bence de.
Geliyorum. Emir o adamı report edelim lan.
Ben nasıl edeceğiz ki?
Lan. Emir <laughs> havaya uçtu Emir.
Bak.
Emir havada duruyor.
Oha.
Emir o adamın adını görmem lazım. Emir yukarı bakamıyorum, göremiyorum.
Ben de göremiyorum bu arada.
Emir Allah. Emir düşüyorum.
Ege bu adam %100 alır.
Emir itiyorlar beni. Emir safe spot. Ulan adam hack ya.
Sen neredesin? Ha.
Allah Emir. <laughs> Emir. Ulan Fall Guys'ta da hack yapmak da ne bileyim ya.
Bu oyunda da
Adam havada uçuyor ya.
harbi ya. Nerede?
Bak şimdi bak. Emir adam beni geri atıyor. Whee! Allah Emir ben ölebilirim Emir. Emir yaşıyorum Emir.
Of Ege var ya. Aa!
Emir ben de oraya girecektim sonra yer yoktu. Emir adamlar beni itiyor Emir. Emir Allah duvar geliyor Emir. Emir. Oy. Ah tamam. Oğlum Fall Guys'ta da hack yapmak nedir ya? Ulan. Lan Fall Mountain'da bizi yenecek. Hayır. Aha team'de. Karşı takımdaysa kanka öldük biz.
Aynen. Evet.
<laughs> Hop.
Adam her yere koşacak.
Emir bence biz öldük.
Bence de ya. İnşallah bizim takımdadır.
Amin.
Yoksa
Emir bizim takımda değil sanırım.
biz
Ha Emir bizim takımda.
Yes be!
Yes.
<laughs>
Oley. <laughs> Ama yalnız kaybediyoruz ha. Kanka biz kaybediyoruz.
Yeniliyoruz bu.
Emir düştüm ya. Emir I am very bad at the game. Aha. Lan nasıl? Tamam ondan sonra. Lan Emir adam bizde olmasına rağmen biz kaybediyoruz. Uç uç. Aa o. Ah, tamam. Ortadan geçmeyi öğrendim.
Bizim
Emir altını gördüm Emir.
tamam bizim adam
Emir hayır altından adam geçti ya.
aha
Emir ya. Aga be. Tamam bir tane buldum ben. Emir tam orada bir tane vardı. Emir oradan nasıl mavi nasıl geçiyor ya? Emir konuşamıyor.
sarı
Tamam. Emir bizim hacker nerede?
Aynen ha.
Emir bizim hacker yok.
Ah!
Aha. Oy. Alright. Oy. Emir altına gidiyorlar. Emir altını kırmızı aldı Emir.
Ya hep hiçbir altın alamadık şu an. Senin dayanıyor.
Bizim hack. Aha bizim hack geçiyor. Bizim hack <laughs> yardım ediyor bize. <laughs> Ya oğlum hile ya. Lan aferin Emir.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Boing. Oo, trick shot. Pek sayılmaz ama olsun.
Var ya bizim arkada Aa bizim hile ne yapıyor baksana.
Bizim hile.
Uçuyor.
Master.
<laughs> Uçuyor.
Bizimki nerede?
Bak, benim yanımda havada uçuyor.
<laughs> Gördüm. Whee! Bir adam gidiyor. Whee! Emir biz kazandık. Aha şey vardı bende. Hırırı. Oley. Emir lan.
Kolay yine gel.
Çok iyi oldu.
Kolaydı.
Easy win. Very easy win.
Aa sen benim yanımdasın. Evet sen benim yanımdasın.
Sen benim yanımda değilsin ama. Emir sen benim ta karşımdasın hatta. Öldü.
Of oyun oynuyor.
Aa blok havada uçacak.
Aa evet.
Yapmıştır Roland. Şey deneyelim. Ben senin üzerine zıplayayım.
Tamam.
Hack'i yenelim lan. Hack. Hile. Hile hile hile. Emir senin oraya geliyor.
Gel. Gel.
Sen duvara yapış. Emir. Emir kaç.
Ege.
Emir kaç. Emir şansımızı kaybettik.
Ege bak bak. Aa bak o da çıkamıyor Ege bak o da çıkamıyor.
<laughs> O da ha sanırım düzeltmişler. Bug fix gelmiş.
Ege ben bu adamı düşürmek istiyorum.
Tutalım lan. Herkes o adamın yanında. Ha tuttum adamı. Allah Emir. Emir. Emir adam dünyanın üzerinde. Emir adam kayboldu. Emir çok zor lan bu.
Böyle bir şey. Ay ilk defa ben bu kadar zorlandım bu arada.
Allah Emir sırtım kaşınıyor. Emir adam sonsuza dek düşüyor. Emir adamı tutamıyorum bile. <laughs> Tuttuğum anda kaçıyor. Ungrab. Allah düşürmeyin. Emir lan. <laughs> Hacker geldi ya.
Ege bir şey diyeceğim.
Ben inanamıyorum.
Bu galiba zorlaşmış bu arada.
Oh, Emir. Emir Allah.
Emir harbi zordu. Emir sen de hack. Uçtun az önce. Emir sana zıplıyor. Emir gel köşeye, gel köşeye.
<laughs>
Emir gel köşeye, Emir gel köşeye. Emir geçemiyorum. Emir, Emir, Emir.
Ege düşüyorum. Ah düştüm, çocuk düştü. Ya Ege düşmedi Ege.
Emir sen düşmedin ki.
Adam düşüyordu, o hileci çocuk düşüyordu.
Ha ya, ya oğlum.
Ah.
Ya adamı görebilirdik. Biz niye bakmadık adam? Aa adamı ben sanırım anladım. Şu beyzbol kepli. Veya şey 67-5 miydi adam?
Ünlü TikTok. Aynen 67 05 galiba.
Bak aklımıza tutalım, bir yere yazalım 67-05. Emir. Emir öldük.
Ege bu adam yenilmez ki.
Emir adam ya yendi ya.
Ya o.
Oo. Sonsuza dek böyle devam edecek. Ya da öleceğiz. Neyse birlikte finale geldik.
Yani evet. Bunun da güzel bir şey var.
Bismillah.
Baksana adam ne yapıyor?
Emir var ittir. Emir adam ne yapıyor? Adam oynuyor mu?
En yukarıda. Aa adam yok.
Emir adam zıplamıyor.
Adam elenmiş. Aa adam elendi galiba.
Hayır adam hala ben elendi mi? Oyundan at.
Ah düştü Ege düştü. Ege düştü.
Emir harbi. Ha, tamam.
Ege adam düştü. Ege adam hile açtı tekrardan. İnşallah yanımıza gelmez.
Emir.
Ege. Bu adam düşmüyor ya. Yine gelmiş.
Emir bu adam büyük hileci abi. Emir buraya gel Emir. Emir.
Ege.
Emir.
Ege gelemeyeceğim Ege.
Emir ayrıldık Emir. Emir ayrıldık.
Vallahi.
Emir. Emir bu adamı eledim. Bir adamı eledim Emir.
Hangi?
Emir ben de eğlendim Emir. Emir ben seni izliyorum.
Ege elenmedi. Aa!
Emir ben seni izliyorum. Emir ben seni izliyorum. Emir ben elemi.
Ya bu hileci çocuk ya.
Ya adam ne yapıyor ya? Oo. Adam. Biz adamı izliyoruz.
Aa adam en aşağıda zıplıyor bak.
Evet.
Görüyor musun?
Ya baksana adam bu hacker. Şey de yapamıyor. Tam burada. Emir ben seni izliyorum.
Bak ya.
Oho kanka eğlendik ya. Oo.
Ya keşke olmasaydı. Şu adam hile olmasaydı.
Adam hile olmasaydı biz yenecek. Oo. Emir tamam. Emir öldü.
Ege çok sinirlendim biliyor musun o adamı şu an?
Emir adam ne yapıyor? Emir herkes öldü. Sadece o duruyor ya. Report report abicim report.
Of aynen. Ege oyundan çıkma istersen. Oyundan çıkma.
Emir ben bu adamı... Ulan Emir.
Aynen. Ya of o kadar sinirlendim ki bu adamı.
Bu adam ne hack ya. Oo. Kazanacak şimdi. Kanka bak ben bunu YouTube.